Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biziz. Biz bu aralar yoğun geçiyor. Nasıl yoğun derseniz, iş güç işte, kış şeyleri. Şöyle kollarımı biraz çemirleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu hafta balık aldım. Dedim bari biraz balık yapayım. Çocuklar vitaminlensinler. Balığı da yıkadım. Şöyle. Mısır unu da Mustafa aldı geldi. Evde vardı benim mısır unu, biraz da şey olmuş. Ne onun adı, bit düşmüş. Onun için şöyle tam şey yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle karıştıracağım bununla beraber. Boşu boşuna vakit kaybetmek istemiyorum. Ya bu hamsi mamsi de ben sevmiyorum fazla da. Çocuklar yani vitamininden yararlansın diye şey yapıyorum. Yoksa şey yapmıyorlar, yemiyorlar öbür türlü olunca. Şöyle sıra sıra dizeyim arkadaşlar tavaya. Sizlerde neler var neler yok, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz arkadaşlar? Vallahi biz iş güç, kış hazırlığı işte yavaş yavaş geri. Icık kaba biber vardı onlardan, onun videosunu çekemedim de. İnternette erişim vardı ya, ondan dolayı şey yapamadım zaten. Sonradan ben haberim oldu. Gördüm yani haberlerde. Ondan dolayı şey yapamadım. Kaba biber işte dolmalık yani Antep biberi. Şey yaptım, onun biraz turşusunu yaptım. Şöyle 2-10 kiloluk bidona doldurdum. Sade öyle. Ondan şey yaptık. Uğraştım. Evdeyiz. İş güç işte bildiğiniz gibi. Ye, iç, kahvaltı yap. Ondan sonra şey hazırla. Akşam yemeği hazırla. Evi toparla. Sil, süpür. Bugün biraz şeydim, yatak odasına bir tane halı serdim. Dedim bari halı sereyim de yatak odasına şey yapayım. Çok soğuk. Soğuk olduğundan dolayı betona basıyor, buz gibi. Artık havalar soğudu burada. Ondan dolayı onun arasının halısını serdim. Onu şey yaptım. İşte balığı dün aldıydım da aslında. Bugün pişirmek nasip oldu. Dün pişirecektim. Dün de işinden gücünden uğraşınca Rümeysa'ya dedim. Kızım dedim balığı pişireyim. Yok anne dedi, bugün balığı pişirme dedi. Niye dedim. Ve ben balık yemeyeceğim dedi. Sanki yemek yediği var da. Kalktım artık, önceki günden tava vardı yaptıydım. Onun şeyi vardı. Onu ısıttım. Pilav pişirdim yanına. Video çekemedim. Onu öyle yediler. Görümcem gözünden ameliyat olmuş da. Eşim ondan konuşuyor şimdi. O zaten geçenlerde diyordu hani ameliyat olacağım falan filan diyordu işte gözünden. Düğün var bir yandan. Ameliyat oldu ha o öylesine.
Düğünde bakalım artık fırsat bulabilirsek şey yapabilirsem arkadaşlar izin alırım. Çekerim. Çek derlerse çekerim yani. Bakayım da. Kına gecesi şeymiş zaten, sessizmiş. Kızın dedesi istememiş. Onun için kına gecesi sessiz diyorlar. Ondan sonra şey, ne onun adı?
Eski mahallede hani Kurtuluş Park'ta.
Düğün de salonda. Onda oğlan evi işte şeyde yapacak, salonda olduğundan dolayı. Orada şey yapacaklar.
Giyinirken normal giyin.
Oynarlar. Çalgılı yani. Gitmesen olmuyor. Akraba, eşimin dayısının kızı. Gideceğim mecbur, çalgılı da olsa gideceğiz yani. Benim abimin oğlunun düğünü de çalgılıydı. Şöyle sıra sıra dizeyim de dedim bari bir kere de pişireyim, bir kere de şey yapayım, uğraşmayayım. Kimisi fırına falan sürüyor da ben fırındakini de pek yemediğim için bilmiyorum. Aynı çiğ gibi kalıyor. Çiğ gibi kaldığı için yiyesim gelmiyor benim. Hı. Hı. Ha lan kıyık ettirdi.
Soğan ekmek yesinler. Soğanı bol olsun. Soğan da pahalı anasını satayım.
Soğan da pahalı, aynen öyle eşim doğru söylüyor. Soğan da pahalı. Soğana da güç yetmiyor. Bir ara ne güzel düştüydü. Sonradan geri pahalandı.
Bundan sonra gelip gelip önüne bakacak. Öyle yani yaşamak kadar. Nereye kadar?
Şöyle işte bakın küçük küçük.
Konuşuyor ya. Sesini dedim mi? Yok dedim, ben konuşuyorum. Ben de sesini ne yapayım? Gelmez, bacaklarım nasıl oldu?
O dizine sıvı yaptırdıydı. Sıvı da işte yeni yeni yürümeye başladı daha. Sıvıyı mecbur yaptırmak zorunda kaldı. Yoksa ayağa kalkamazdı. İlaç milaç denemişler de ilacın da pek faydası olmadı diyor. Onun için sıvıyı mecbur yaptırdı yani. Ayağa kalkamasa da olmuyor. Herkes çalışıyor. Kendi evde tek başına kalıyor. Kocası öğlen yemeğine geliyor. Kocası da şey yapıyor ama yardımcı oluyor ama işte hepsi bir olmuyor yani. Evdeki bakan gibi olmaz. Evde bir bakanın olacak ki ne şey yapacağım. Yoksa olmuyor. Zor vallahi. Evde bakanım olmadı mı zor. Geçen sene ben grip oldum da ay Rümeysa dershaneye gidiyor. Abdullah baktı bana, gene kimse bakmadı da. Abdullah şey yaptı, ne onun adı. Kahvaltımı hazırladı. Çocukcağızım sobamı yaktı. Çayımı demledi. Kurban olurum onu verene. Ha böyle arkadaşlar. Şu elimi yıkayayım hemen. Hı. Arkadaşlar ocağa koydum. Şimdi üstüne de yağ şey yapacağım.
Allah veya paramı ayarla.
Normalde buna tereyağı da döküyorlar da tereyağını da şimdi bilemedim nasıl olur nasıl olmaz. Şöyle tezgahın üstüne geçsene kızım, yağ alayım şuradan. Ben normal yağ dökeceğim. Ay. Hı. Şöyle şuralar az oldu, biraz az daha dökeyim. Hı. Şöyle pişsin bakalım, kızarsın. Kızarınca ters çevir, öbür tarafını da şey yaparız. Vallahi arkadaşlar şu turşuyu yaptım ya, hiç memnun kalmadım, hiç güzel olmadı. Milletin aklıyla iş yapmayacağım aslında. Milletin aklıyla iş yaparsan olacağı bu. O doğrayıp jelibon biber mi diyorlar, ne diyorlar, jelibon biber mi ne? Ondan yaptım, hiç güzel olmadı, hiç hoşuma gitmedi. Bu böyle kızarsın arkadaşlar. Altını açtım. Yavaş yavaş kızarsın. Ters çevirek geri. Rümeysa da salatayı rendeliyor. Limon da sıktım. Turp vardı. 4 taneydi turp. 2 tanesini doğradım. Şey yaptım. Şöyle limon sıktım üstüne. Şurada turşu vardı, ondan da çıkartacağım. Ay bir pazar bir pahalı arkadaşlar. Bir pahalı süs biberi vardı. Süs biberi 100 lira, 120 lira o civarda gidiyor. Amanın dedim. Ne olmuş bu böyle dedim. Her şey dedim ateş pahası olmuş. Ama adam dedi bana. Abla dedi. Şimdi dedi biberi aldın aldın almadın ileriki günlerde dedi. O süs biberine dedi güç yetmez dedi. Doğru söyledi. Ben adam biberini satmak için öyle diyor zannettim ama öyle değilmiş. Doğruymuş yani. 70-80 olur diyordu da adam 70-80 de kalmadı, 100 oldu. Gorniş 200 lira. Bamiye 200 lira.
Ondan sonra bu sene zaten kıvırcık biber hiç yoktu. Allah'a emanet. Hiç gelmedi. Pazara da gelmedi. Bu sene hiç görmedim. Ben onun turşusu da güzel oluyordu da. Kaba biber turşusu kaba biber yaptığım için ona fazla şey olmadım. Ay. <laughs> Anam anam anam. Elim üstüne bak.
Uf.
Böyle sinek yedi gündüz. Ondan sonra kaşıdım elimi. Kaşıyınca tırnaklarım da herhalde şeydi. Ben normalde tırnak uzatmam ama yaktı. Şimdi turşuyu da çıkartınca yaktı. Benim de şöyle biber turşum vardı arkadaşlar. Şöyle biber karışık da var. Bakalım artık nasıl olursa.
Neyse uzatma.
Kızarıyor ha. Mıcır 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 mıcır. Görüyor musun? Tabaklarını hazırla kızım. Şu fasulye vardı, onu da çıkartalım babana ıslak. O şimdi şey yemez. Balık yemez.
Ben de yemeyeceğim.
He yeme.
Tokum ben.
Beyinsiz kalın, yemeyin de. Yersin. Dürüm yaparım ben sana, yersin.
Tokum. Tokum.
Çok dersin.
Tokum.
Fasulye vardı o günü. Ondan ısıtayım da yesin. Hele şuna bak, balık yememek için çokmuş.
Ben yemek istemiyorum, Allah Allah. Zorla mı sanki?
Gel.
Yemiyorum.
Bunlar da hiç, bunlar eline gelen şeyi geri depiyorlar bunlar. Milletin eline geçmez. Bizimkiler de şey yapıyorlar.
Çünkü yemek istemiyorum.
Ne?
Yemek istemiyorum.
Yersin yersin. O salatayı karıştır. Tuzunu, biberini, şeyini, yağını at da.
Ya ablam yemeyeceğim.
Yersin yersin.
Yemiyorum.
Sus kız. Bunlara var ya, bu hele de buna zorla yemek yedirmezsen bu yemek yemez. Çünkü ben biliyorum çocuğumu.
Niye yemeyeyim ha?
Yok. Hele o üniversitenin şeyinde Allah stresten sıkıntıdan yemiyor, içmiyor. Yemeden içmeden kesildi yedi iyice.
Stresim bitirdim hayatı ya. Benim elimde olan şeylerim.
Bu tavayı öbür ocak almıyor. Öbür ocak alsa da onun üstünde kızartırdım da onu o almıyor. Bunda daha iyi oluyor. Tüpte.
Evet arkadaşlar, nar gibi kızardı maşallah maşallah. Çok güzel oldu. Şu ortasındaki biraz şeyli kaldı. O da şey hep tavayı kenarlara çekiyorum ya, ondan dolayı herhalde. Şöyle bir şey yapsın. Öbür tarafı da kızarsın. Eşimin de yemeğini ısıtayım. Ondan sonra tekrar görüşelim canlarım.
Ne yapayım? Evet. Neyse.
Atsana bana.
Link.
Hmm.
Link.
Nasıl atıyorsan at. Heh bak o kısım. O büyük. Alt kısmı.
O da çok küçük Rümeysa ya.
Yo yo, onu yap.
Anne hayır. Bak bitiremem.
Abim onu ye, dile benden ne dilersen.
Bak o gün de öyle yaptım.
Anne o zaman bitirmiştim bak bitiremem. Ay, çubuk kraker yediğim için çok aç değilim.
Yeme, ben sana ne dedim? Akşam yemeğinden önce çubuk kraker yeme demedim mi?
Canım istedi. Tamam hadi sen o alt tarafını yap. Acıkırsam söz yiyeceğim.
Yalan.
Bence de yalan.
Ne zaman yalan söyledim anne hadi ya.
Tamam. Anne yap kız. Beni seviyorsan bak.
Hayır.
Halı zamanı gelir.
Ya sen ne alaka be?
Halı zamanı gelir.
Beni seviyorsan alt kısmı yap.
Soba kurulacak.
Seni seviyorum ama.
Niye onu seviyorum beni sevmiyor anne.
Halı zamanı geliyor. Bahçe süpürülecek.
Yemiyorum lan hiç yemiyorum. Yapın keyifli yesin.
Odun kırılacak.
Ona iş için değil ama.
Bulaşık yıkanacak. Çamaşır serilecek. Çamaşır katlanacak. Ev süpürülecek.
Kız ne kadar ha ha ha.
Toz alınacak.
Ben sanki bana hepsini yapıyor da bir günde.
Dedem yapıyor.
Tövbe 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 tövbe.
Aa, mezardaki adama niye laf söylüyorsun öyle?
He, biz de öyle bir şey mi dedik şimdi?
Seni bak gösteririm ha.
Kız.
Gösteririm de hadi.
Bak altını üstünü nar, bak bak bak.
Hadi de.
Altını üstünü nar gibi kızarttım.
Anne ben kızartmadım demedim zaten.
Mis gibi oldu.
Sadece tokum dedim.
Yemiyordum o zaman çubuk kraker.
Lan Allah'ım yarabbim.
Göster hemen lan.
Gösteremem. Aynen gösteremem. Her açıdan.
<laughs> Lan kavat.
Sen beni gösteriyordun gösterme dediğim halde. Bir de gelip yüzümü açıyordun.
Kızım sen gavat mısın?
Çek ayağını.
Al sana mis gibi dürüm.
Hı. Ellerine sağlık.
Al da ye o zaman.
Bunu ye hadi.
Yemeden de nasıl yiyorum ben?
Arkadaşlar balığımız vallahi altı üstü.
Yiyemem.
Bak hele. Altı üstü nar gibi kızardı. Çok güzel oldu. Tabi eşim yemediği için ona da taze fasulye vardı. Onu ısıtıyorum. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.